Tamam, ben geri kendi caddeme geldim. Şimdi bu sefer de diğer tarafına gidelim. Saat 19.29. Burada pek bir şey kalmadı zaten. KFC'nin yanında bir şey var. Ha dur tamam. Bu caddenin adı. Tamam, bu caddenin adı. Şu da bizim metro, tamam. Şurada bizim metro var. Tamam. Şurası AVM büyük ihtimal. Aynen, plaza diyor. Ben bir fotoğraf çekeyim tam şurada. Caddeler çok iyi ya. Bu abi öyle bir Türk'e benziyor ki. Türk olma ihtimali yüksek. Bu abinin peki şov yani göbek möbek dışarıda. Mis. Tamam. Parlaklık bazen patlıyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Abla merhaba. Trenle yarışıyorum. Benim metro neredeydi? Şuradan bir sağa geçeyim mi? Benim metro şuralarda bir yerde. Metroyu da kaçırmayalım da. Şuradan ben polis abiler. Benim centilmenlik şaka mı? Polis abinin yanından şöyle. Yaşlılara yol vermiyorum. <laughs> Sadece gençlere. Ben metroyu bulamadım bu arada. Ama olsun. Daha tamam yazıyor işte lan. Line 2 10 yazıyor. Tamam. Buradan buluruz her türlü yolumuzu. Şurası aynen burası. Tamam. Çok şey bir ortam ya. Huzurlu. Bana çok huzurlu geldi. Cidden söylüyorum bu arada, insanlar birbirine benzemiyor. Kadınlar gerçekten çok güzel. Gerçekten çok bakımlı. Erkekler de bir o kadar <laughs> bakımsız bu arada. Çinli erkekleri anlıyorum. Bu ne? Bebek ve annesi. Gerçekten bu arada nasıl böyle bir şey olabilir bilmiyorum. Bu ne abi? İnsanlar buna nasıl biniyor? Ne hakla, ne akla hizmet bu? Ya gerçekten hiç ayrılmak istemiyorum şu an ama ayrılmam lazım buradan. Metroya binmem lazım. Metro burada bir saat falan sürüyor. Saat 8'de gidelim. Saat 19.32. O abi inşallah var ya bana fotoğrafları atar ya. Muazzam çekti lavuk ya. Kamerası var. Benim bu istediğim vlog kamerasından var çocukta ama fotoğraf olarak da çok iyi çekiyor. Gerçekten. Oğlum bu ülkede yaşanır mı lan? Benim <laughs> direkt gelir gelmez şey yapmam. Ülkeyi şey yapmam, direkt ısınmam, alışmam. Olabilir, neden olmasın ya? Abi o kadar Türkiye benziyorsunuz ki. Bizdeki gibi bir tık Türkler gibi bir anda bağırmaları falan filan var ya böyle. Var var, bunlarda bir Türklük var. Eski Türklerin bu taraftan geldiği belli. Yani kapının şeyi şaka mı? <laughs> Miniso.
Evet. Ben treni şey yapıyorum. Fortluyorum treni. Arkadan takip ediyormuş gibiyim. Abi gerçek Çin mahallesi. Aa. Tabelayı görünce aklıma geldi. Dur, şu tabelayı görüyor musunuz? Şu aynen. Bunu görünce aklıma geldi. Gerçek Çin mahallesini görsek ya. Çok iyi olur da işte. Nerede? Oğlum Çin'deyiz. Gerçek Çin mahallesi göremiyoruz. Gittiğimiz her ülkede Çin mahallesi gördük. Durduysan şimdi seni geçme vakti tren. <laughs> Treni takip ettik, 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 geçiyoruz. Tren değil lan bu. Minibüs. Bak <laughs> tekerlekli mekerlekli. Karşıdan da kankası geliyor. Bu abi varmış yanında. Kocaman parlıyor. Uzun zaman sonra ilk defa bir ülkeyi çok beğendim ya. Gerçekten beğendim. Hiç yalan söyleyemem. Bayağı hoşuma gitti. Mikrofon bayağı ıslanmış bu arada ya. Umarım bir sorun yoktur seste. Az daha gideceğim, bakalım ne var ne yok ileride. Işıklı olayları çok iyi. Ama ışık çok patlıyor, dur. Aynen böyle, yok bu kadar da değil. Hava biraz daha aydınlık ama genel olarak şu şekilde ışıkların netliği. Öyle göstereyim size. Bu kadar karanlık değil tabii. <laughs> Abi geç de ben de geçeyim. Gerçekten Çince öğrenebilir miyim diye düşünmedim mi? Kafama vurdun ya kanka. Neyse affettim. Normalde bir şey derdim de. Demeyeceğim. Mutluyum. Her şeyi unuttum ya. O sınırdaki başıma gelen her şeyi unuttum ya. Vallahi. Değdi mi? Değdi ya gerçekten. O neydi lan? Bir şeye çarpıyorduk. Şey var ya, çok büyük bir genişlik var. Bak mesela gözüküyor mudur? Kamera bir değiş. Baksana bak. Görüyor musun? Yani uzak ama çok yüksek de binaları var. Bu adamlar bu işi biliyor galiba ya. Çanta artık 20 kiloya yaklaştı gibi hissediyorum. Taşıdıkça ağırlığı arttı. Ben Tayland'a gittiğimde abi bir 2, 3, 4 gün dinleneceğim galiba. Bu arada eğer videoları biraz geç izliyorsunuz. O yüzden şey yazmayın. İbanat yazmayın boşuna. <laughs> Parayı bulursam değil birazcık parayı toparlayabilirsem. Yani reklam meklam bir şey gelirse. Muay Thai'yi öğrenmek istiyorum. Evet. Muay Thai yapmak istiyorum. Şunu da sokamadım elime. Heh. Şuradan tutayım. Muay Thai yapmak istiyorum. Muay Thai'yi öğrenmek istiyorum. Olursa tabii, neden olmasın. Bütçemizi ayarlarsak yaparız. Japonya'ya gitmesek var ya neler neler yapardık da işte. Ama Japonya'da ayrı oldu arkadaşlar. Unutamayacağım anlarla dolu. Çok iyi gözüküyor oğlum.
Abi öyle bir kesti ki beni. Ya beni <laughs> sevecek ya da bir şey. Abi ülkeyi çok sevdim ama gerçekten internet sorunu var, evet. Bu internet sorunu nasıl çözülebilir? VPN'le giriyor diye biliyorum ben. Çinli arkadaşım bunu öyle demişti. Ama hangi VPN işte? Benim kullandığım VPN'ler çalışmıyor. Hüzünler başıma vurdu yine. Sevdiğim çıkmaz. Bu arada çok fazla insanlar bana bakıyor. Yani ben hiç şu an burada backpacker görmedim. Sırt çantalı gezgin görmedim. Üzerine bir de mikrofonlu falan filan kameralı mameralı şekilde geziyorum. Ortama çok <laughs> alakasızım büyük ihtimal. O yüzden de bakıyor olabilirler. Hüzünler. Ben de istiyorum ya. Beni de çekin fotoğrafımı. Gördüğüm herkese fotoğraf çektiriyorum. Herkes çok sıcakkanlı. Gelirken böyle hepsi böyle geliyor. Diyorum ki can you take a picture of me? Yes, yes, yes yapıyorlar, gülümsüyorlar. O yüzden çok iyiyim, çok şanslıyım, mükemmel hissediyorum. İnsanlar burada çok güler yüzlü, mutlu. Tabii birisi olsa bir fotoğraflarımı çekse daha iyi olabilirdi. İstediğim açılarda çekerdi ama olsun. Anı kardeşim ya hepsi. Arada bir geniş açı 1x falan yapıyorum çünkü bazen kalite çok kötü oluyor geniş açıda, bazen normale dönüyor. O yüzden arada bir geniş 1 falan basıyorum. Bu ne? Şöyle de bir AVM var burada. Şangay Merkez. <laughs> Şangay Merkez patlıyor herkes. Yağmur çok hızlanmadı, o yönden şanslıyız. Oğlum turistler burada ne yapıyor ya? Şey mesela hiç hayal etmedim. Yurt dışında üniversite okumayı mesela. Bak şu an onu bir hayal ettim ya. Mesela burada üniversite okuduğumu hayal ediyorum da. Uf, bambaşka bir hayatım olurdu. Japonya'da üniversite okusam nasıl olurdu hayatım? Oğlum bir şeyler sızıyor lan. Ananı avradım. Çantayı yere attık ya. Ondan su sızıyormuş. Neyse. Birazcık götüme geldi ama olsun. Şu yolun sonuna kadar geldik zaten. Hafif bir kasvet var havada ama çok tatlı ya. İnanılmaz tatlı. Tamam. Bitti. Evet, bu tarafa da geldik ve bitirdik. Dönelim. Artık bir tur da geriye gidelim. Sonra aslında bir arka sokaktan yürüsek nasıl olur? Hem belki ara sokaklar oraya görürüz. Öyle bir şey hissedeceğim. Tabii ama şuraya da bir çekeyim. Şuraya baksana. Dur. Kamera değiş işte bak. Huzur ya vallahi. Şunu şöyle dur bakayım. Işıklarla oynuyorum. Evet. Huawei Mate X Ultimate Design. Türkiye'de olmayan cihazlar burada vardır kesin ha bak. Ama hiç vaktimiz yok arkadaşlar, bakamayacağız. Umarım orada yol vardır bu arada. Yani gidip sağa dönme fikri mantıklı bir fikir. Hatta buradan yapmayalım ya. Şeyden yapalım onu. Şurada bir tane ışık var. Işıktan sonra yapalım onu. Durduk yere kaybolmayalım. İnternetsiz gezmek bayağı riskli bu arada. Çinli yaşlı dayılar Türklere benziyor. Neden bilmiyorum. Bu arada ayakkabılarım ıslandı. Onları değiştirmem lazım yoksa leş gibi kokacaklar. Evet, buradan döndüm abi ben. Burası bayağı bir ara sokak. Bayağı bir getto gibi duruyor. Hemen girelim. Getto değildir ama işte girmek istiyorum. Bak şu motorcular var. Birisi benim telefonu alacak ya. Kim bilmiyorum. <laughs> Korkutuyor. Artık iyice ara sokaklara gireyim de şey olsun. Gerçekçiliği. Bir anda buradan sonrası videonun diğer part gibi olacak. Mis gibi bak. Fikre bak. Öyle yapmam tabii de. Yapar mıyım bilmiyorum. Böyle getto hali. MG. Neydi lan? Make your... Yok lan, MG'nin açılımını bilmiyorum. İşte gerçek Çin kardeşim. Ha? Ta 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 tan. Gel biraz düz gidelim ya. Gel gel bir bakalım. Tamam oğlum, o ana cadde full turistikmiş. Şimdi oturdu her şey. Dur 1x'e geç hatta. Ha. 1x'e şöyle. Bakalım etrafa. Evet, her şey yeni yeni oturuyor. Tamam. Buralar daha ucuzdur hatta. Fiyatlara bakıyorum yandan. Abi 10, 15, 12'ye yemekler var. Evet. Yemedim, havalimanında yiyeceğim. Ne kadar geç yersem o kadar iyi diye düşündüm. Mantıklı bence. Bakıyorum şöyle bir şey görürsem almak istiyorum. Tatmak, denemek de. Ne var bilmiyorum. Bira. Aha bira alalım ya, gel. Ben bira denemek istiyorum. Bir Chinese beer deneyelim. Hello. Do you have beer? Beer, beer, beer. Beer?
这个研究。
No. Oh, okay. Abinin kafa çok güzeldi, o yüzden bir şey demiyorum. China the Brewery. Bu bira değil mi ya? Yüzde kaç alkol olduğuna bakıyorum da. Denemek istiyorum abi. Bir tane bira. Dur bakayım. Evet, fazla lokaldi dükkan. <laughs> Abi de İngilizce bilmiyordu. Çıktım. Evet. Çok fazla bir motorcu abilerin şeyi var ya. Motokurye şeysi var. Kuryası. Şuradan gidelim. Abiye güvenmedim. <laughs> Abi bana biraz pahalı fiyat çekecekmiş gibi hissettim. Çünkü İngilizce de bilmiyor ya. O yüzden şey yapmadım. Family Mart'a gideceğim. Family Mart'tan hallederiz, alırız diye düşünüyorum. Family Mart'ı nereden bulacağız bilmiyorum ama bir yerden bulup almak istiyorum. Umarım Family Mart'ta satılıyordur bira. Ben çünkü bira tutkunu değilim de yani seviyorum ve tatlarını merak ediyorum. O karpuz 2 şey 4.98. Normal bir fiyat. Ana caddeye geldim geri. Daha doğrusu gelmedim henüz de işte geliyorum. Burada da bir bakkal kültürü var ya. Küçük küçük bakkallar falan filan var yani.
Japan from there.
Japan, Japan.
Oh,
I start in Thailand, Malaysia, Singapore, South Korea, Korea, Japan and China.
oh, Singapore. Oh yeah, of course. Oh my God, great.
Yeah. <laughs> Yeah. Can I drink outside or here?
Yeah, of course, of course.
Say?
You can everywhere, every time you can drink.
Really? Yeah, because in Japan is illegal.
Oh, yeah.
Yeah.
It's China. It's open.
Yeah, China is
It's a cigarette. It's drink.
I am not using.
No problem.
Yeah. Nice. I want to try.
Okay.
Oh, delicious. How can I say delicious in Chinese?
Oh, 好喝。
How really?
Yes. 好喝。Yes.
Yeah. Thank you. Thank you.
Ah, you're welcome.
Arigatou gozaimasu. Nice to meet you. See you. Oo, oğlum çok iyi lan birası. Mükemmel. Bira tadıyorum gittiğim her ülkede. Ve gerçekten hoşuma gitti. İnanır mısınız? Dur bir daha içeyim. Hafif bir içim var. Bayağı hoşuma gitti. Gerçekten hiç ağır değil. Alkol oranı ne acaba? Hiç alkol oranına bakmadım. Adama dedim ki hangisi Çin işi dedim. En meşhur dedim. Bunu verdi. Ninsu dedi. Bunu içiyorum. Bayağı da güzel ha, ne yalan söyleyeyim. Bir tık şeyi hatırlatıyor. Bud var. B-U-D kırmızı. Onu anımsatıyor. İçimi hafif çünkü. Bira %4 alkollüydü. İçimi gerçekten güzeldi. Birayı yeni başlayan birisi kesinlikle bayılır. Ben size öyle diyeyim. Hatta bira sevmeyen birisi bayılır bu biraya. Bayağı iyiydi içimi. Canım çekti, bir tane daha içsem. Yok yok, şey almaya gerek yok. Kafayı güzel yapmaya hiç gerek yok. Zaten %4 alkolü var. Çok etkisi etmez, haberiniz olsun. Özür dilerim alkol içtiğim için ve alkol tanıttığım için ama seviyorum. Evet, ana caddeye geri geldim. Işıklı mışıklı pavyonlu kısma. Tamam, gidelim metroya falan binelim çünkü telefonumun şarjı %10. Telefonda bir işimiz yok aslında. <laughs> Düşününce telefonda hiçbir işim yok. Sadece çekim yapıyorum. Bunun şarjı %10. Mikrofonların şarjı ne alemde hiçbir fikrim yok. Yaklaşık 2 saattir kesintisiz çekim yapıyorum. Şu hayvanın götünü öyle ya. Dur. <laughs> Benim buradan dikkatimi çekti. Tamam. Gidelim metroya. Ardından havalimanı falan yapalım. Çünkü yorgunluk geldi. <laughs> Hiç ayrılmak istemiyorum ya. Çok güzel ülke ya. Ah. Birileri fotoğraf çekiliyormuş şu an. Özür dilerim. Yanlışlıkla fotoğrafa dahil oldum ama gülümsedim fark ettiyseniz. Şuraya girelim. Gel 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 gel. Oo, caddeye bak. Full yemekli. Gel bakalım. Çin'de ne yemekler satılıyormuş. Ne?
Ne satıyorsunuz? Aa, şunlar magnet. Hiç de magnet şeyim yok ya. Koleksiyonum yok yani. Oğlum burası likit kokuyor lan. <laughs> Güzel şey kokuyor yani. Nargile kokuyor. Aa, şu hayalimdi ya. Bir tane kırmızı, bir tane mavi alıp şimşek McQueen. Hello.
Hello.
How much is this?
6 5.
6 yen, yuan, yuan.
6 5.
6 5.
Yeah.
6 5.
65. 16.
16? Wait, oh no, wait.
No, no, no.
No? 6. Oh, okay, okay. Oh, nice.
<laughs>
Okay. Okay.
周丽。
Yeah. Yeah, it's beautiful. Thank you. Oha amına koydum çocuğu. Hello. Yeah. Siktir git piçe bak, 65 diyor oğlum, bileklik 65. Oğlum ne kadar yapıyor biliyor musunuz? İyi para lan. Güzel paraya satıyor yani, dur. Size çevirip söyleyeceğim. Tam turistik bir yer. Oğlum ne alaka lan Tesla'nın <laughs> şeyi? 65. 315 TL satıyor bir bilekliğe. <laughs> 10 dolar. Evet, size güzel. Yemek diye geldik, hiçbir şey göremedik. Tamam, buradan gideyim, sola döneyim. Sonra bir daha sola döneceğim. Mantıken geri çıkmış olacağım şeyden. <laughs> Adı neydi? Çıkmış oluyorum buradan, geri şeye giriyorum. Benim Türkçem çok kötü ya. Niye bu kadar kötü Türkçem? Ben içerik değiştireyim bari. Ben farklı dilde içerik üreteyim. <laughs> Tamam, %5 şarjım kaldı. Artık yeter. <laughs> Geri dönelim. Çünkü powerbank'imde de batarya yok. Powerbank'imi de dün kullandım yatarken. Sabah da takmadım uçağa bineceğim zaman. Hüzünler başıma vurdu yine. Bu arada Japonya'da cebimdeki paranın birazını çevirdim Çin parasına. Çin'e parayla geldim yani, haberiniz olsun. Kaç para? 1000 lira, 1000 TL'yi çevirdim öyle diyeyim. 1000 TL ile geldim diyebilirim size. Metroya 7 verdim. Bir de gidişe 7 verdim. İçeceğe 8 verdim. Biraya 9 verdim. 9.80. Bu arada içecek orada 6 idi. Beni kazıklamışlar diğer yerde. <laughs> Turistik yermiş. Turistik yerin farkı varmış burada. Haydi gidelim. Yolda giderken kadının biri geldi. Bir şeyler anlattı falan filan. Kayıt çekemedim. Kartını verdi bana. <laughs> Ne biliyorsunuz mu? Bir şeyler satıyor. Çakma ama orijinal gibi. Prada, Mırada, Gucci ayakkabılar. Ha bak resimden göstereyim. İşte yalandan bir şeyleri şey yaptı. Dedi al dedi bunu. <laughs> Dedim abla istemiyorum. Al al dedi, sen bunu şey yap dedi. Dedim abla gidiyorum ben, airport'a gidiyorum dedim. Havalimanı son günüm dedim. Al al bunu diyor. Tamam dedim, ver. Neyse.
Oğlum her konuştuğumda şarjım %1 düşüyor. Bir tur daha konuşacağım ama canım çekti konuşmak. Bir şey fark ettim bak. İyi güzel geziyorum falan filan. Bazen gerçekten yalnız gezmeyi çok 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 seviyorum ama bazen birisi olsun yanımda istiyorum ya. Ya kafa dengi birisi olsun istiyorum gerçekten. Gerek makara yaparız, gerek fotoğraf çekeriz. Gerçekten onu bir insan istiyor ya. Şu an onu söylemek istedim. Yalnız gezmek bazen gerçekten zor. Ama bazen de mükemmel bir şey. Çünkü yepyeni arkadaşlarla tanışabiliyorsunuz. Tek olmanın avantajı da çok fazla. Bunu da söyleyeyim. Yola çıkmak isteyen arkadaşlara duyurulur. Ben tabii bırakmazsam gezmeyi <laughs> siz de çıkarsınız. Gerçekten hüzünlenmeye başladım ya. Bundan kazı kazan oynayabilirsin. Ben de oynayayım. Merak ettim ya. Bir tur oynayalım ya. Oynayalım hadi ya. Canım çekti. Abideki paraya bak. Gördünüz mü? Hello. One. One. No, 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 this. No, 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 this. No. Beyler aldım bir şey ama bakalım ne olacak. 20 verdim. 10, 50, 5, 8. Baba neye göre çıkıyor bilmiyoruz ki. <laughs> Deneyelim bakalım ne çıkacak. Neye göre veriyor bilmiyoruz ki. 10 bin, 10 bin. Bir anda zengin oluyormuşuz düşünsenize.
你在说什么啊？
Diğer telefonun şarjı bitti ya neyse. Abi.
这三个一样的。
Bir şeyler var sanki onda yok. Yok mu? Hiçbir şey yok mu? Vay ananı sikeyim, hiçbir şey yokmuş ya. Neyse başaramadık al. Okey istemiyorum. Bunun şarjı bitti ya. Öldü bu telefon. Neyse hadi. Metroya girelim de gidelim. Bu telefonu da hiç özlememişim ha. Neyse. Tamam bunu nasıl şey yapacağız? İngilizceye tıklayalım. Line 2 diyeyim. Abi airport'a gitmek istiyorum. Evet tamam. Hemen 7 coin çıkartayım. Tamam. Aldım. Gidiyorum havalimanına. Batarya sorunlarım olduğu için geri dönüyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Diğer telefona geçtim. Eskisindeyiz. Nasılsınız? Ses falan çok kötü geliyor olabilir. Bakalım. Çantayı çıkartalım.